Merhabalar, bugün diş hekimine en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan hangi diş macununu kullanmalıyım üzerine biraz konuşacağız. Aslında kullandığımız macunun içeriği çok fazla önemli değil. Markası da çok fark etmiyor. Ama florlu ya da kalsiyum içerikli olup olmaması üzerine genel olarak toplumda bir yanılgı var. Flor kullanmamalıyım, flor almamalıyım gibi bir yanılgı bize aslında dişlerimizin çürümesine yol açan macunlar kullanmamıza sebep olabiliyor. Bilmemiz gereken bizim zararlı olduğunu düşündüğümüz florun vücudumuza toksik dozu aslında çok yüksektir. Ve biz bunu diş macunuyla vücudumuza alamıyoruz. Yani florsuz macun kullanalım mantığı bize çok da yararlı dönüş sağlamıyor. Günde bir kere diş fırçalamakla alacağımız flor dozuyla 2 çay bardağı çay içerek alacağımız flor dozu neredeyse aynıdır. Bu ve bunun gibi aklınıza takılan sorular varsa sizleri Optimadent'e bekleriz.